Selam arkadaşlar. Sizlere TR Link'ten nasıl link tıklatma arttırılır onu göstereceğim. Şimdi açıklama kısmında verdiğim linkten siteye gideceğiz. Bakın linki ben yapıştırdım buraya. Böyle bir ekran çıkacak. Devam et diyeceksiniz. Burada 5 saniye bekleyeceğiz. Linke git deyip geri tuşuna basacağız. Tekrardan linke git diyeceğiz. Uygulama bu. Bunu indiriyoruz. Ben indirmiştim. Şimdi açalım. Açtığınızda sizden girerken bak şu üstte siyah yerdeki geliştirici kodu isteyecek. O kodu nasıl alacağımızı da göstereyim. Buraya geleceksiniz. TR Link sitesine. Sonra buradan diğere bastıktan sonra geliştiri API yazıyor. Oraya tıklayacaksınız. Sonra bakın şuradaki form için kullanılabilir denilen yer şu F ile başlayan kodu alacaksınız. Geliştirici kodu isteyen yere yapıştıracaksınız. Yapıştırdıktan sonra gireceksiniz. Puan sağ üstte puan diyor. Benim puanım 2. Sonra çıkıp tekrardan girelim. Burada karşınıza başka kişilerin linki çıkacak. Az önce benim geçtiğim gibi linkleri geçeceksiniz. Sonra sağ üstteki puanınız artacak. Bakın yeni kısa link oluştur deyip burada linkinizi oluşturabiliyorsunuz. Benim linkim var burada. Yani şu kısa linkiniz yazan yer. Sizin linkiniz de burada olduğu gibi başkalarının ekranına çıkacak. Sizin puanınız gittikçe tıklanmanız gelecek arkadaşlar. Ben de daha yeni keşfettim bunu, yeni kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim.